Sons of Anarchy'nin o ikonik finalini hepimiz biliyoruz. Peki ChatGPT'ye göre Sons of Anarchy nasıl bitmeliydi? Bu arada bu içeriği jaxteller'ın isteği üzerine yapıyorum. Eğer sizin de istediğiniz dizi, film ya da oyun varsa lütfen bunları bana yorumlar kısmından bildirin. Öncelikle asıl finali hatırlayalım. Jax, babası John Teller'ın vasiyetine ve kendi vicdanına uygun bir şekilde kulübün geleceğini güvence altına almak için radikal kararlar alır. Önce annesi Gemma'yı öldürür. Çünkü Gemma, Jax'in eşi Tara'yı öldürmüştür. Bu dizideki en dramatik kırılma noktalarından biridir. Ardından Wayne Unser'i de öldürür. Ancak Jax üyeler tarafından değil, kendi ölümünü kendi elleriyle gerçekleştirmek ister. Jax babasının ölümüne benzer bir şekilde motosikletini sürerken polislerden kaçar. Yolun ortasında kollarını iki yana açar ve doğrudan gelen bir tırın önüne kırar. Kamyonun şoförü dizide daha önce de sembolik anlam taşıyan Papa's Goods adlı bir şirketin aracıdır. Final, Shakespeare'in Hamlet'ine gönderme yapan yapısıyla trajik ve epik bir kapanış sunar. İşte bu da ChatGPT'ye göre Sons of Anarchy'nin finali. Jax hala Tara'nın ölümünün acısını ve kulübün suç batağına saplanmışlığını taşımaktadır. Ancak Gemma'yı öldürmeden önce Abel'ın defterine yazdığı yazıyı görür. Yazıda "Babam yalan söylüyor" yazmaktadır. Bu cümle Jax'in gerçekten değişmesi gerektiğini fark etmesini sağlar. Artık kulübü kanla değil akılla temizlemek zorundadır. Ira, Marx ve diğer suç ortaklarını fiziksel güçle değil, elde ettiği belgelerle F B I'ye sızdırır. Gemma'yı öldürmez. Onu polisle işbirliğine zorlar ve annesinin bu süreçte yaşadığı yüzleşme daha duygusal bir düşüş olur. Üyelerle son bir oy çokluğu yapılır. Jax artık başkanlık görevini bırakır. Yerine Chips veya Happy getirilir. Jax çocuklarını Wendy ile birlikte başka bir eyalete gönderir. Kendisi ise tüm kirli geçmişi temizlemek adına kulübün suçlarını itiraf eder. Final sahnesinde Jax'i hapiste Abel'ın ona gönderdiği mektubu bakarken görürüz. Mektuptaki fotoğrafta Abel öğretmen olmuştur ve öğrencilerine babasının ona yaptıklarıyla doğruyu öğrettiklerinden bahsettiğini yazar. İşte ChatGPT'nin finali bu. Sen bu sonu nasıl buldun? Yorumlara yaz.